Evet arkadaşlar, dokuzuncu dersimizde eş ve yakın anlamlı sözcükler konusuyla birlikteyiz. Eş anlamlı sözcükler, diğer ifadeyle anlamdaş sözcükler. Yazılışları farklı, anlamları aynı olan sözcüklere biz eş anlamlı sözcükler diyoruz. Hemen baktığımızda okul, mektep, şaka, espri, lisan, dil, enteresan, ilginç. İşte e, burada tren, şimendifer örneğini verebiliriz isterseniz arkadaşlar. Tren, şimendifer. Ben buraya yazıyorum. Tren, şimendifer. Difer yine yabancı bir kelime değil mi? Yabancı dilden dilimize girmiş. Bunun yanında mesaj ileti örneği verilebilir mi? Mesaj ileti. Küçük, minik, bariz bir örnek. Yaşlı, ihtiyar, ihtiyar. Kara, siyah örnekleri buna verilebilir. Evet, şimdi alta baktığımızda dikkat etmemiz gereken bir noktadan bahsedilmiş. Ak, akçe kara gün içindir. Buradaki kara sözcüğünün cümle içerisindeki anlamını dikkat etmek lazım. Tabii aslında sözcük düzeyinde anlamlarda en önemli e, noktalardan birisi de budur zaten. Bütün sözcükleri cümle içerisinde değerlendirmemiz gerekir. Çünkü e, cümle içerisinde bir kelime farklı anlamlara, mecaz, terim, somut, soyut gibi anlamlara gelebilir. Bu bizim için çok önemli, önemli bir referans. Evet, baktığımız zaman buradaki kara sözcüğü normal, gerçek anlamdan uzaklaşarak soyutlaşmış, yeni bir anlam kazanmış, kötü anlamına gelmiş. Bu yüzden kara sözcüğünün burada eş anlamlısı siyahtır diyemeyiz. Burada eş anlamlısı kötü sözcüğüdür. Buna dikkat ediyoruz. Evet, zıt anlamlı kelimeler. Zıt anlamlı kelimeler ise anlamca birbirinin karşıtı olan kelimelerdir. Yani birbirine anlamca ters olan kelimelerdir diyebiliriz. İşte baktığımız zaman kelimenin biri eksi tarafta, diğeri ise artı tarafta yer almalıdır zıt olabilmesi için. Mesela genç, yaşlı. İki uç noktadadır. Anlamca birbirlerine nedir? Zıttır. Zayıf, balık etli dediğimizden tam olarak birbirinin zıttı değildir. Zayıfın zıttı nedir arkadaşlar? Şişmandır. Balık etli dediğimizde biraz eti fazla olan anlamındadır. Bu yüzden birbirine bu zıt değildir arkadaşlar. Evet, yine zıt anlamlı örneklerimize bakıyoruz. Sabah, akşam, gündüz, gece, er geç, taze bayat, büyük küçük örnekleri birbirine zıt anlamlı olarak kullanılan örneklerdir. İleri geri, yukarı aşağı örnekleri de bunlara e, eklenebilir. Bir sözcüğün olumsuz kullanımı onun zıt anlamı olmaz. Dikkat edilmesi gereken yine önemli bir nokta. İyi, iyi değil, kötü, kötü değil, e, gülmek, gülmemek, e, ağlamak e, bunun zıttıdır arkadaşlar. Yani gülmek, gülmemek dediğimizde onun olumsuzudur. Ağlamak ise arkadaşlar onun zıttıdır. Buna dikkat ediyoruz. İyi, iyi değil dediğimizde yine iyi değil olumsuzdur. Kötü ise bunun nedir? Zıttıdır. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Evet, bir sözcüğün karşıt anlamlısı kullanılacağı cümleye göre farklı olabilir. Yine ne çıktı karşımıza? Evet, sözcüğü cümle içerisinde değerlendirelim. Evet, zor kolay sözcüğüne bakıyoruz. Zorun ne de benle uğraşıyorsun? Burada zor kolayın karşıtı değildir. Bu seneki sınav oldukça zor. Burada zolayın e, karşıtı olarak kullanılmıştır. Yine dikkat edelim. Evet, sıra geldi eş sesli sesteş sözcüklerimize. Eş sesli sözcükler okunuş ve yazılışı aynı olan, yazılış ve okunuşu aynı olan ancak anlamı tamamıyla farklı olan sözcüklerdir. Buna göre baktığımızda yanağında büyük bir ben vardı. Örneğindeki ben vücutta vurulan bir nokta halidir, bir lekedir. Seni en çok ben seviyorum. Burada ise ben şahsını karşılamıştır. Birinci tekil şahıstır, bir zamirdir. Bu yüzden anlamca birbirinden tamamıyla farklı olduklarından dolayı bu sözcüklerimiz arkadaşlar sesteştir. Burada yine sesteş sözcüğe çokça verilen bir örnek var. Yüz sözcüğü verilebilir. Derede yüzdü dediğimizde yüzmek eylemini karşılıyor. Sınavda yüz aldığımızda dediğimizde ise sayıyı karşılıyor. Bu yüzden sesteş olur. Evet, dikkat etmemiz gereken bir nokta var burada yine. Düzeltme işareti. Evet, şapka şeklinde oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Burada düzeltme işareti almış sözcüklerin eş seslisi yoktur. Buna dikkat ediyoruz. Bülbül güle aşık olmuş örneğinde aşık sözcüğünde düzeltme işareti var. Bu yüzden e, altta yer alan aşık sözcüğüyle bu sesteş değildir. Sesteşliği bu durum bozar arkadaşlar. Yine dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Eş sesli sözcüklerle ortak kökler karıştırılmamalıdır. E, ortak köklü sözcükler anlamca birbiriyle bağlantılı olduğu için bunlar arasında sesteşlik durumu söz konusu değildir. E, buna dikkat ediyoruz. Savaş kimseye fayda sağlamaz. İki ülke uzun yıllar savaştı örneklerinde bu ikisi ortak kökten e, ortaya çıktığı için, yani anlamca birbiriyle bağlantılı olduğu için bu sözcükler birbiriyle sesteş değildir. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıda eş sesli sözcükler ve anlamları verilmiştir. Sözcüklerin anlamlarına dikkat ederek uygun örnek cümleler oluşturunuz e, deniyor. Evet, kına sözcüğü saç ve elleri boyamak için kullanılan tozdur kına arkadaşlar. Ee, bir de yapılan bir işin kötü olduğunu belirtir biçimde e, kına yakmak sözünü belirtiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Buna da dikkat edelim. E, bunu cümle içerisinde kullanacak olursak e, saç ve elleri boyamak için nasıl kullanırız? E, ellerine kına yaktı şeklinde kullanabiliriz. Ellerine, ellerine kına yaktı. Diğerinde ise yapılan bir işin kötü olduğunu belirtmek için, evet, e, ne yaptınız arkadaşlar? Onu onu üzdünüz, artık kına yakarsınız.
Evet, artık kına yakarsınız, onu üzdünüz. E, burada da e, yapılan işin kötü olduğunu belirtmek için bu ifade kullanılmıştır. Bot, küçük deniz taşıtıdır. E, botla, botla göle açıldık dediğimizde burada deniz aygıt, e, taşıtı olarak kullanılmıştır. Genellikle askerlerin giydiği, kışında giyilen bir ayakkabı türü. E, işte bot aldım dediğinizde de e, ayaklarıma yeni bir bot aldım dediğinde de bu anlamda kullanılmış olur. Evet, öğüt, bir kimseye yapması ve yapmaması gereken şeyler için söylenen söz. Dedem, dedem öğüt verir dediğimizde burada bu anlamdadır. Tane durumundaki nesneleri bir araçla ekmek, un haline getirmek. Burada da arkadaşlar işte mısırları öğüttüm örneğinde ne yapılabilir? Mısırları öğüttüm şeklinde bu verilebilir. Evet, aşağıda verilen kelimelerin eş anlamlılarını belirtilen yere yazınız. A B C arkadaşlar ne için kullanılır? E, alfabe için kullanılan bir ifadedir. Evet, alfabe. Adım zamirlerin yerine kullanılır. Bencil arkadaşlar nedir? Bir kişinin e, başkalarına e, çok da düşünmemesi egoistliktir değil mi arkadaşlar? Egoist. Amaç, gaye, özgün, orijinal, orijinal, nal. Yarı yıl arkadaşlar sömest, evet, sömestre derler, sömestr. Rutubet, nem, sözlük, lügat, veteriner, baytar, tar, örnek, misal olarak verilebilir. Tümce, cümle, hısım, akraba, hasım, düşman, duru, berrak, aleni ise arkadaşlar açık bir şekilde. Evet, bu sözcüklerin eş anlamlılarını yazmış olduk. Evet, birkaç tane de soru çözelim isterseniz arkadaşlar. Evet, aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin hem zıt anlamlısı hem de eş seslisi vardır diyoruz. Hemen bakıyoruz. Bir anda kendini yerde buldu. Annemlere yakın bir ev tuttuk. Bize göre yanlıştı senin yaptığın. Mutluluğu kişi aramakla bulamaz. Evet. Evet, burada arkadaşlar e, yakın sözcüğüne baktığımız zaman yakmak eylemi de olabilir ya da e, yakın olarak da kullanılmıştır. Yani mesafe anlamında da kullanılmıştır. Şunları yakın dediğimizde, otları, sararmış otları yakın dediğimizde yakmak eylemini karşılar. İşte yakın bir mesafe dediğimizde de mesafeyi karşılar. E, bu anlamda e, neyi vardır bunun? Eş seslisi vardır. Bunun yanında yakının e, zıttı nedir? Uzaktır. Bundan dolayı bu cevabımız B seçeneği olacaktır.
Evet, yine bir soru daha seçelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki sözcüklerle anlam bakımından üçlü bir grup oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır? Kilolu, semiz, tavlı, iri. Burada arkadaşlar kilolu, semiz ve iri sözcükleri e, bir kişinin iri olmasını belirten e, yapısıyla, cüssesiyle alakalı sözcüklerdir. Tavlı ise bir şeyin hareketli hareketli e, olması anlamında kullanılmıştır. Yani e, gösterişli olması anlamında kullanılmıştır. Bundan dolayı cevabımız C seçeneği olacaktır. Birinci sorumuza da bakalım. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilen sözcükler arasında farklı bir anlam ilişkisi vardır? Pozitif negatif anlamca zıt, doğal yapay zıt, derin sığ zıt, yağlı yağsız ise sözcüğün neyidir arkadaşlar? Hatırlayınız, bir sözcüğün olumsuzu onun zıttı değildir. Bundan dolayı cevabımız C olacaktır. Bir sonraki sayfamızda da yine bir soru daha çözelim arkadaşlar. Ee, var mı başka soru? Başka sorumuz da yokmuş. Dersimizi o zaman burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.